Güllerim soldu kaldırımlarda, gonca yüklü dallarıma ayaz vurdu.
Kahramanmaraşlı kadınlar organizatör Gamze Atlama tarafından düzenlenen kadınlar matinesinde buluştu.
Kimse üzemez başlarına ben çıkarım. Bana göre sen benim olmalısın, içime nefes gibi dolmalısın. Kaderime yön verecek bir ışık gibi. Yahu ne bu güzellik ya?
Organizatör Gamze Atlama tarafından organize edilen Beyza Bakırcı ile kadınlar matinesi Kahramanmaraşlı kadınlardan büyük ilgi gördü.
Bana göre sen benim olmalısın, içime nefes gibi dolmalısın. Kaderime yön verecek bir ışık gibi doğmalısın.
Kadınlar matinesine katılanlar Aksu Haber mikrofonuna konuştu.
Gamze Hanım'a öncelikle teşekkür ediyoruz bu güzel geceyi organize ettiği için. Ee, hem eğleneceğiz hem kendimizi tanıtacağız. Güzel bir gece olacağını düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Kadın girişimciler olarak bugün hem eğleneceğiz hem de güzel bir gün geçirmeyi diliyoruz inşallah. Ee, organizasyonu düzenleyen Gamze Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Bugün kadın girişimciler olarak biz de buradayız. Hem kendimizi tanıtacağız, hem ürünlerimizi tanıtacağız, hem de bu muhteşem gecede inşallah güzel bir stres atacağız.
Bu etkinliği yapan Gamze Hanım'a da çok teşekkür ederiz.
Ben Bade Ördek. Ee, bir eğitimci olarak buradayım. Aynı zamanda KAGİD Kadın Girişimciler Derneği'nde üyeyim. Ee, buraya destek amaçlı geldik. Bütün girişimci kadınlarımızın yanındayız. Burada bulunmamızın tek sebebi budur. Çok eğleniyoruz. Harika bir akşam. Herkese de çok büyük eğlenceler diliyorum.
Vermem. Yok artık. Bir daha, bir daha, bir daha. Vermem.
Bu organizasyonda asıl amaçlarının kendi çabalarıyla girişimlerde bulunan kadınlara destek olduklarını belirten organizatör Gamze Atlama şunları kaydetti.
Girişimci kadın olarak düzenlediğim bu organizasyonda asıl amacımızın kendi çabalarıyla girişimlerde bulunan kadınlara destek olmak olduğunu belirtmek istiyorum. Bunun en güzel örneğini geçen sene yaşatmıştık ve girişimci kadınlarımız bu organizasyon sayesinde burada ürünlerini ve kendilerini tanıtma fırsatı bularak gelir elde etmişlerdi. Bu yıl yine bu organizasyonun kurucusu olmaktan gurur duyuyorum. Ve tabii bu geceyi sadece kadınlarımıza sadece kendilerini tanıtma fırsatı sunmakla kalmayıp başarı yolculuklarındaki tüm stresleri de bu gecede ünlü sanatçımızın katılımıyla eğlenerek e, atmalarını sağladık. Son olarak desteklerini esirgemeyen sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum.